Sivilce izleri ve cilt lekelerinden şikayetiniz varsa gözeneklerinizi sıkılaştırmak, hatta ince çizgi ve kırışıklıklardan kurtulup daha sıkı bir cilt istiyorsanız bu maskeyi mutlaka denemenizi öneriyorum. Evde bulunan malzemelerle rahatlıkla yapabileceğiniz bu maskenin temel malzemesi mısır unu. bir yemek kaşığı mısır unu içine bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ardından birkaç damla da limon sıkıp macun kıvamına gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Evet, işte hepsi bu kadar. Peki mısır ununun cildimize faydaları neler? Biraz da ondan bahsedeyim sizlere. Mısır unu maskesi öyle cilt sorunlarına şifa oluyor ki adeta çok yönlü bir bakım sunuyor. Kırışıklıklardan cilt rengini beyazlatmaya, sivilce ve siyah noktalardan gözenekleri sıkılaştırmaya kadar birçok fayda sağlar. İçeriğindeki A vitamini ince çizgilerin ve kırışıklıkların görünümünü geciktirmeye yardımcı olurken cildinizi sıkılaştırır. Mısır ununda bulunan C vitamini kolajen üretimini teşvik eder ve cilde gergin bir görüntü sağlar. Mısır unu maskesi cildin iyileşmesini çok hızlı bir şekilde arttırır, güneş yanıklarını tedavi eder ve ciltteki koyu izlerin görünümünü tamamıyla yok eder. Maskemizi hazırladıktan sonra tüm yüzümüze, boyun dekolte bölgesine, hatta göz altına bile sürebilirsiniz. Göz altındaki koyu halkaların görünümünü de azaltmaya yardımcı olacaktır. Maskenin uygulama aşaması önemli, o yüzden lütfen dikkatlice izleyin. İki kat olarak uygulayacağız. Bu arada etkili bir sonuç almak istiyorsanız maskeyi haftada iki veya üç defa düzenli olarak uygulamanız gerekiyor. Birinci katı sürdükten sonra parmak uçlarımızla cildimize bu şekilde bir beş dakika masaj yapıyoruz. Bu sayede mısır ununun küçük pütürcükleri cildimizde kan dolaşımını hızlandırıp daha canlı ve parlak bir görünüm elde etmemizi sağlayacak. Aynı zamanda peeling etkisi de göstererek ölü deriyi atacak ve bu işlem cilt lekelerinin, sivilce izlerinin daha etkili ve hızlı bir şekilde yok olmasını sağlayıp cildimizi beyazlatacak. Bunu yaptıktan sonra kalan maskeyi ikinci kat olarak tekrar tüm yüzümüze sürüyoruz. yirmi dakika maskeyi cildimizde beklettikten sonra önce ılık sonra soğuk suyla durulayacağız. Tertemiz ve ışıl ışıl oldu. Maskeyi hazırlamak iki dakikadan daha az sürüyor ve eminim hepinizin evinde var olan malzemeler bunlar. Siz de mutlaka deneyin ve yorumlarınızı yazın bana lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.